Fıkıh kitapları ve gusül. Sual: Diş dolgusu gusle mani midir, değil midir? Delilli olarak bildirebilir misiniz? Cevap: Fıkıh kitaplarındaki ifadeler şöyledir. Dişler arasında yemek artığı kalıp altı yıkanamazsa gusül caiz olur. Çünkü su akıcı olup bu artıkların altına sızar. Fakat bu artıklar katılaşmış ise gusül caiz olmaz. Çünkü su bunun altına sızmaz. Bunda zaruret ve güçlük de yoktur. Halebi Kebir de böyle yazar. Dişlerin arasında diş kovuğunda katılaşmış yemek artığı bulunursa gusül sahih olmaz. Kadıhan'da böyle yazar. Mecmuatüz Zühdiye'de de şöyle yazıyor. Diş arasındaki yemek kırıntısı katılaşır da suyu geçirmezse gusle mani olur. Dürül Muhtar'ın diş çukurundaki şey gusle zarar vermez diyen olmuş ise de, bu şey katı olup altına su geçmezse guslü caiz olmaz ifadesini İbni Abidin Hazretleri şöyle açıklıyor. Zarar vermez denilmesi, su dişteki şeyin altına sızıp ıslatacağı içindir. Hülasetül Fetevada da böyle yazmaktadır. Bu fetvadan da anlaşılıyor ki, altına su geçmezse gusül caiz olmaz. Hilyede ve Münyetül Musalli şerhinde de böyle yazılıdır. Merakıl felahı açıklayan tahtavi, diş çukurundaki yemek artıklarının altına su geçerse gusül caiz olur. Bunlar sert olup altına su geçmezse gusül caiz olmaz. Fetül Kadir'de de böyle yazılıdır diyor. Yine tahtavi Dürül Muhtar haşiyesinde buyuruyor ki, diş çukuruna giren yemek parçası altına su sızacağı için gusle mani olmaz. Suyun sızdığında şüphe varsa bunları çıkarıp orayı yıkamalı mecmua Cedide'nin Hicri 1329 tarihli ilaveli baskısında diş dolgusunun gusle mani olmadığı yazılıysa da bahsedilen ifade bu kitabın Hicri 1299 tarihli ilk baskısında yoktur. O baskıya İttihatçıların Şeyhül İslamı Mason Musa Kazım tarafından sokulmuştur. Diş doldurtmaya Musa Kazım Efendi de fetva vermiş sözü vesika olamaz fetvanın fıkıh kitaplarından alınmış olması ve alınmış olduğu kitaptaki mehaz olan yazının fetva altında bildirilmesi lazımdır. Musa Kazım Efendi böyle yapmamış, kendi mantığı ve düşüncesiyle birçok yanlış fetvalar vermiştir. Meşrutiyetin ilanından sonra, ittihatçıların iş başına getirdikleri cahil, hatta mason din adamları böyle bozuk fetvalar vermekten çekilmediler. Müslümanın uyanık olması, münafıkların ve bid'at sahiplerinin, bölücülerin güler yüzlerine ve tatlı sözlerine aldanmaması, onların yazılarına değil, ehl-i sünnet âlimlerinin kitaplarına uyması ve bu kitaplara uyan hakiki din adamlarına tabi olması lazımdır. İslam ahlakı kitabında böyle yazar. Altın, gümüş veya plastik diş yaptırmak caizse, gusül de caiz olur demek yanlıştır. İmam Rabbani Hazretleri, Hanefi mezhebinin usulü fıkhında, Şartsız bildirilen bir haber, şartlı olarak anlaşılır buyuruyor. Fıkıh kitaplarında geyik eti yemek caizdir buyuruluyor. Hüküm şartsız olarak bildirilmiştir. Geyik eti caiz diye canlı bir geyiği tutup bir ayağını kesip yemek caiz olmaz. Ehli kitap dışındaki gayrimüslim keserse veya kendiliğinden ölürse leş olacağı için yine yenmez. Besmelesiz kesilirse yine yenmez. Görüldüğü gibi geyik etinin yenmesi için birçok şart vardır. Harte ölen şehit olur hadisi şerifi şartsız bildirildiğine göre bazı şartları var demektir. Mesela mümin olmayan harpte de ölse şehit olmaz. Gümüş yüzük erkeklere de caizdir hükmü de şartsız olarak bildirilmiştir. Yüzüğün ağırlığı 4.8 gramdan fazla olmamalıdır. Eğer yüzük çok sıkı olursa altına su geçirmediği için alınan abdest veya gusül sahih olmaz.'' Böyle dar olan yüzüğü oynatarak veya çıkartarak altına su geçirmek şarttır. Gümüş yüzük caizdir diye altını yıkamaya lüzum yoktur şeklinde anlamak yanlış olur. Bunun gibi sallanan dişi altın telle bağlamak caiz denince bunun da bazı şartlarının olduğu anlaşılır. Altına su geçip geçmediğine bakılır. Yüzüğün altına su geçmeyince abdest ve gusül sahih olmadığı gibi ağzın içinde kuru yer kalınca gusül sahih olmaz. Bunun için diş dolgusu olanın ağzın içini yıkamak gusülde farz değil diyen bir mezhebi mesela Malikiyi taklit etmesi gerekir. İhtiyaç ve zaruret nedir? Sual: Zaruretler haramları mübah kılmaz mı? Diş dolgusu zaruret değil mi? Cevap: Diş dolgusu ihtiyaçtır, zaruret değildir. Mecellede diyor ki Zaruretler, memnu olanı mübah kılar. Yani yasak olan şeylerin, zaruret devam ettiği müddetçe yasaklığı kalkar. Ancak her ihtiyaç zaruret değildir. Zaruret, aç, susuz, çıplak veya sokakta kalarak hasta olmak demektir. Eşbahta böyle yazar. Kamus tercümesinde de şöyle yazıyor. Zaruret, zor ile başka şey yapmaya imkan olmadığı hallerde olur. Demek ki insanı bir şey yapmaya zorlayan, elinde olmayan semavi sebebe zaruret denir. Kısacası dinimizin emrettiği veya yasakladığı bir işte başka bir şey yapamama mecburiyeti zarurettir. Zarureti birkaç misalle açıklayalım. Bir günlük yiyeceği olanın dilenmesi haramdır. Çalışmaktan aciz olup açlıktan ölecek kimse ödünç arar. Ödünç veren olmazsa dilenir dilendiği halde kimse bir şey vermezse leş yiyebilir. 24 saat yemek yemeyen açtır. Bu açlığı ihtiyaçtır. Çünkü ölecek bir durum yoktur. Böyle birinin leş yemesi haram olur. Burada görüldüğü gibi zaruret, bütün kapıların kapanması halinde yapılacak son çaredir. Kullanılmadığı zaman helake sebep olan yasak şeyi kullanmak zaruret olur. Kullanılmaması sıkıntıya, meşakkate sebep olursa ihtiyaç denir. Mesela günlerce aç kalıp yiyecek bir şey bulamayanın ölmeyecek kadar leş yemesi zarurettir. Uyunul Besair de böyle yazar. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, ihtiyaç başka, zaruret başkadır. Zaruret halinde caiz olan şey, ihtiyaç olunca caiz olmaz. İhtiyacı olana faiz haram olmaz demek, Kur'an-ı Kerim'in emrini değiştirmek olur. Maide suresinin ölüme sebep olan sıkışık hale düşen mealindeki üçüncü ayeti kerimesi, zaruret halinde haramdan affolunacak özrü beyan buyurmaktadır. Faizle ödünç almak için her ihtiyaç özür olsaydı, faizin haram edilmesinin sebebi kalmazdı. Çünkü faiz ödemeyi ancak ihtiyacı olan kabul eder. İhtiyacı olmayan fazla para vermek istemez. Allahü Teala'nın bu yasak emri lüzumsuz olurdu. Her ihtiyaç zaruret sayılırsa faizin haram olacağı yer kalmaz. Öldürmek için silah çekene karşı kendini korumak meşru savunma olur. Saldırıya uğrayanın kendisini korumak için saldırganı zararsız hale getirmesi caizdir. Ancak bir kimse sırf korkutmak için seni öldürürüm derse beni öldürecek diye hemen onu öldürmek caiz olmaz. Hanefi mezbindeki bir kimse evlenip çocukları olduktan sonra hanımının kendisinin süt kardeşi olduğu meydana çıksa, artık olan olmuş, evlenmişler, çocukları olmuş, yuvayı yıkmak uygun olmaz diyerek evliliğe devam edilemez. Böyle hallerde yalnız o hususta başka bir mezhep taklit edilerek yuvanın yıkılması önlenir. Şafii'de doyuncaya kadar beş defa emen süt olur. İki üç defa emerek süt kardeş olan böyle karı koca, Şafii'yi taklit ederek evliliklerini devam ettirebilirler. Şafii taklit etmeden evliliklerini devam ettirmeleri mümkün olmaz. Diş dolgusu ihtiyaçtır, zaruret değildir. Dolgu yapmak çürük dişi tedavi etmek değildir. Bir kimse çürük dişini doldurtmayıp çektirse ölmez. Salih bir doktor dişini doldurtmazsan veya kaplatmazsan ölürsün veya hasta olursun demez. Salih doktor diş dolgusu zaruret değil ihtiyaçtır. Bunun için dişini doldur veya kaplat diyor. İhtiyaç olunca zaruret olmasa da başka mezhebi taklit etmek caiz ve lazım olur. Reddül Muhtar da böyle yazar. Dişler mesedilmez. Sual. Dolgu dişleri mes etmek, ayaktaki mesti mes etmek gibi caiz olmaz mı? Yahut yaranın üstünü mes etmek gibi caiz değil midir? Cevap. Dinimizde mes, yalnız ayaklara giyilen mest üzerine yapılır. Bu mestin müddeti de mukim için 24 saattir. Abdest aldıktan sonra tırnaklarına oje süren kadının abdesti bozulunca ojenin üstünü mesh etmesi caiz olmaz. Cahiller dolguyu yaraya benzeterek kaplamanın altındaki yara yıkanmaz, mes kafi gelir diyorlar. Vücuttaki yaraların üstüne konan sargılara meshedilir. Yara iyi olduktan sonra sargıya mesh etmek caiz olmaz. Eğer bu sargıları kaldırmak da bir güçlük varsa sargıları çıkarıncaya kadar altlarını yıkamak sakıt olur. Çünkü bunlar zaruretle konulmuştu. Yani yarayı tedavi etmek, eski haline getirmek için konulmuştur. Kaplama ve dolguysa dişi tedavi etmiyor, eski haline getirmiyor. Hasta dişin, oyuk dişin o haliyle bir müddet daha kullanılmasını sağlıyor. Eğer dolgu dişi tedavi etseydi, yani dişin çürüğünü kaldırıp eski haline getirseydi, sargı gibi zaruret olurdu. Kaplama üstüne mes etmek, yara üzerine mes etmek gibi değildir sargı, yaranın iyi olması, eski haline gelmesi için konuyor. Dolgu ve kaplamada ise dişin eski haline gelmesi mümkün değildir. Birbirine kıyas edilemez. İhtiyaç halinde başka mezhebi taklit caizdir. Fakat eli kanayan bir hanefi, şafide kan abdesti bozmaz diyerek, şafiyi taklit ederek o haliyle namaz kılamaz. Çünkü muteber eserlerde buyuruluyor ki, başka mezhebi taklitte o mezhebin şartlarına da uymak gerekir. Hülasatül tahkik ve hadikada böyle buyuruluyor. Güçlük varsa farzı yapmak için başka mezhebi taklit caiz olur. Fetavai Hayriye de böyle yazar. Nimeti İslam'da da şöyle bildirilmektedir. Bir Hanefi kendi mezhebine göre yapamadığı bir işi yapabilmek için başka bir mezhebi, mesela Şafii'yi taklit edebilir. Bahru'r-Raik ve Nehrül Fayık'ta da böyle yazılıdır. Zaruret olmasa da güçlük, sıkıntı olduğu zaman diğer üç mezhepten biri taklit edilir. Bir ibadetin sahih olması için dört mezhepten birine uygun olması gerekir. Eğer şartlardan biri bir mezhebe, başka biri de başka mezhebe uygun olursa bu ibadet sahih olmaz. Reddül Muhtar da böyle yazar. Çok eskiden sallanan diş altın telle bağlanırdı. Çıkmış diş veya koyun dişi yahut altından yapılmış diş, çıkan dişin yerine konur bir telle diğer dişlere tutturulurdu. Bu tellerin altına su sızardı. Gümüş yüzük takmak caizdir. Fakat yüzük dar olup altına su geçirmezse guslü sahih olmaz. Guslün veya abdestin sahih olması için dar olan yüzüğü oynatarak altına suyu ulaştırmak gerekir. Diş kaplatmak da caizdir. Ancak altına suyu ulaştırmak mümkün olmaz. Dişleri sökmek gerekmez. Dinimizin bildirdiği ruhsattan faydalanılır sülde ağzın içini yıkamanın farz olmadığını bildiren Maliki veya Şafii taklit edilir. Bir Hanefi'nin kendi mezhebine göre yapamadığı bir işi yapabilmesi için Şafii'yi taklit etmesinde beis yoktur. Fakat bu işi yaparken taklit ettiği mezhebin şartlarını da yerine getirmesi gerekir. İhtiyaç olmadan ve şartlarını yapmadan taklit etmesi telfik olur ki caiz değildir. Merakıl Felah haşiyesinde böyle yazar zaruret olmadan yapılan bir şey sebebiyle ibadet yapmakla güçlük olunca, bu farzı yapmak için başka mezhebi taklit etmek gerektiği, reddül muhtar, mizan, hadika, berika, fetevai hadisiye, fetevai hayriye ve mafüvat gibi kıymetli kitaplarda yazılıdır. Modern Diş Hekimliği Sual Merhum A. Fikri Yavuz, ilmi haline, İmam-ı Serahsi, diş kaplatmaya fetva verdi diye yazmıştır. İmam-ı Serahsi miladi 1090'da vefat ettiğine göre o devirlerde kaplama var mıydı? Cevap, o devirde kaplama yoktu. Sallanan diş veya herhangi bir diş, gümüş veya altın telle birbirine bağlanırdı. Bunu kaplama olarak tercüme etmek büyük hatadır. Bundan daha büyük hata ise, bu büyük yanlışlığı bilip de susmaktır. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Yalanlar yazılır, adetler ibadetlere karıştırılır ve esabuma dil uzatılırsa, doğruyu bilen herkese bildirsin. Doğruyu bilip de gücü yeterken bildirmeyene Allah lanet eylesin. Diş yapımının tarihçesi hakkında Profesör Doktor Gazanfer Zembilci'nin Tam Protezler kitabının tarihçe kısmında protez yapımının başlangıcı 18. yüzyıla tesadüf eder. Bu yüzyılda çoğunlukla kron kaplama ve köprü protezlerinin yapıldığı görülmektedir. Modern diş hekimliğinin kurucusu Fokart, 1761 yılında ölmüştür. 1825'te Paris'te ilk suni diş yapılmıştır deniyor. Görüldüğü gibi İmam-ı Serahsi Hazretleri modern diş hekimliğinin kurulmasından 7 asır kadar önce yaşamış tatbip kelimesini kullanmıştır. Tatbip etmek tel ile şeritle bağlamak demektir. Mesela Bezzaziye'de Musav'ın cildini tatbip etmek caizse de altın ve gümüş yerine dokunmamak gerekir buyuruyor. Tatbip kelimesi bütün yüzeyi kaplama demek olsaydı, musafı hiç ele almak caiz olmazdı. Demek ki etrafına metal şerit çevirmek demektir. Fıkıh kitaplarındaki sallanan dişi altınla tatbip etmek caizdir demek, sallanan diş altın tel veya şeritle bağlanabilir demektir. Dişleri kaplatmak diye bir ifade yoktur. Nasbu'r-Rayy'den alınan iki hadis yanlış tercüme edilerek diş kaplatmaya caiz deniyor. Sahabeden bir zat Uhud'da dişim kırılınca Resulullah kırılan dişimin yerine altın bir diş edinmemi emretti ve Hazreti Osman da sallanan dişlerini altınla tatbip ettirdi diyor. Yanlışlık tatbip kelimesinin kaplatma diye tercüme edilmesinden ve altın diş edinmenin de kaplama sanılmasından ileri gelmektedir. Yanlış yazanlar, sual. Bu vesikalara rağmen diş dolgusu gusle mani olmaz diye niçin yanlış yazıyorlar? Cevap diş dolgusu gusle mani değil diye yanlış yazanlar üç gruba ayrılmaktadır. 1- Tatbip kelimesini kaplatmak sanıp i̇mam Muhammed ve i̇mam Serasi diş kaplatmaya fetva verdi diyenler, o devirde kaplamanın olmadığını bilmeyip siyeri kebire ve mevsuda iftira edenler. 2- Fıkıhtan haberi olmayıp diş dolgu ve kaplamasını zaruret sanarak yaraya benzetenler ki bu ilmi bir benzetme değildir. 3. Dinde reformcular İbni Hazm, Şevkani, Abdu, Reşit Rıza gibi mezhepsizleri örnek alıp, reformcu İsmail Hakkı İzmirliği, ittihatçıların getirdiği Şeyhül mesela Mason Musa Kazım'ı ve Üryanizade'yi delil gösterirler. Bir kısmı taklidi haram sayarak, bir kısmı da telfiki savunarak birçok kimseyi dalalete sürüklemişlerdir. İzmirli'nin camileri kiliseye çevirmek namazı kaldırmak için diğer reformistlerle hazırladığı rapor birçok kitap ve dergilerde yer almıştır. Kadir Mısıroğlu ve Sadık Albayrak da bu raporu tenkit maksadıyla kitaplarını almıştır. Necip Fazıl Kısakürek İman ve İslam Atlası, Yusuf Kerimoğlu ise Emanet ve Ehliyet isimli ilmihal kitaplarında diş dolgusu olanların Şafii'yi taklit etmeleri gerektiğini bildirmiştir. Dini konularda bilmeden konuşmanın vebali, fetva vermenin mesuliyeti çok büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruyor ki: "Fetva vermeye en cüretli olanınız ateşe girmeye en cüretli olanınızdır. Bilmeden fetva verene yer ve gökteki melekler lanet eder. Ümmetim kötü alimler, cahil abidler yüzünden helak olur. Kötülerin en kötüsü kötü alimlerdir, iyilerin en iyisi de iyi alimlerdir." sizin için Deccal'den daha çok sapık imamlardan korkuyorum. Ahir zamanda alim ve ilim azalır, cahillik artar. Cahil ve sapık din adamları yanlış fetva vererek fitne çıkarır, doğru yoldan saptırırlar. Ümmetim kötü din görevlilerinden çok zarar görecektir. Ehli olmadan yanlış fetva veren hainlik etmiş olur. Allahü Teala alimleri almak suretiyle ilmi ortadan kaldırır alimler kalmayınca da cahiller bilmeden yanlış fetva verir, hem kendilerini hem de başkalarını sapıtırlar. Doğruyu söylememenin, ilmini gizlemenin vebali de çok büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yalanlar yazılır, adetler ibadetlere karıştırılır ve esabuma dil uzatılırsa, doğruyu bilen herkese bildirsin. Doğruyu bilip de gücü yeterken bildirmeyene Allah lanet etsin. İlmini gizleyene kıyamette ateşten bir gem vurulur. İlmini, bildiğini gizleyene, denizdeki balıktan, gökteki kuşa kadar her şey lanet eder. Alimin bildiğini söylememesi, cahilin de bilmediğini sormaması helal değildir. Çünkü Allahü Teala bilmiyorsanız, ilim ehline sorun buyuruyor. Tatbip kelimesinin manası. Sual: Nisanül Arap Lügat kitabında tatbip kelimesi kaplamak demektir diyor tatbip kelimesi sadece altın diş veya tel edinmeyi değil, tamamen kaplamayı içine almaktadır. O halde diş dolgusu caiz olmaz mı? Cevap Birincisi, din lügatten öğrenilmez. Tefsir ilmi, fıkıh ilmi lügatten anlaşılmaz. Kelimenin sözlük manasıyla ıstılah manası farklı olabilir. İkincisi tatbip kelimesi bugün kaplama manasında kullanılsa bile o devirlerde yani 1200 yıl önce kaplama anlamında değildi. Çünkü 12 asır önce diş kaplatmak diye bir şey yoktu. Olmayan şeyden nasıl bahsedilir ki? Bu İmam-ı Azam uçakta kitap okurdu demeye benzer. O zaman uçak var mıydı? Tatbip şeritle, dakbe yani kapı sürgü demiri gibi enli yassı bir şeyle sarmak demek olduğu, Tahtavi'nin ve İbn Abidi'nin Dürül Muhtar haşiyelerinde tatbip edilmiş kürsi üzerine oturmayı bildirirken ve Dürül Münteka ve Camiül Rumuz'da yazmaktadır. Bezaziye ve Hindiyye'de diyor ki, gümüş ve altın şekillerle süslenmiş kaptan yiyip içmek caizdir. Fakat elini ağzını gümüşe altına değdirmemek lazımdır. İmameyn böyle kapları kullanmak mekruhtur dedi. Tatbip edilmiş kap da böyledir. Kürsiyi ve hayvan semerini tatbip etmek caizse de altın ve gümüş bulunan yerlerine oturmamak lazımdır. Mushafın cildini tatbip etmek caizdir. Fakat altına, gümüşe dokunmamak lazımdır. Görüldüğü gibi tatbip etmek bütün yüzeyi kaplamak demek değildir. Etrafına metal şerit çevirmek demektir. Fıkıh kitaplarında sallanan dişi altınla tatbip etmek caizdir diyor. Bu söz sallanan dişi düşmekten korumak için altın tel veya şeritle bağlamak caizdir demektir. Çünkü bu tellerin altına su sızar. Hem de gusül abdesti alırken protez dişlerin çıkarıldığı gibi tel ve şerit bağlar da yerlerinden çıkarılmakta, temizlenip gusülden sonra yerlerine konulmaktadır çıkarılıp temizlenmezlerse aralarında kalan yemek artıkları ağızda kötü koku ve tahribat yapar. Sallanan dişi kaplatmak caiz olur demek fıkıh alimlerine iftira olur. Çünkü sallanan diş kaplanamaz, bağlanabilir. Bir de o devirlerde zaten kaplama diş diye bir şey yoktu. Bu açıkça imamlara yani din büyüklerine iftiradır. Şu halde diş kaplatmak gusle mani olmaz diye fetva uydurmak gerçek bir din adamının yapacağı şey değildir. Hiçbir fıkıh kitabında çürüyen dişleri kaplatmak veya doldurtmak gusle mani olmaz diye asla bir ifade yoktur. Üçüncüsü, diyelim ki tatbip tamamen kaplama olsa bile diş kaplamasıyla ne ilgisi var? Çünkü o devirde diş kaplatması yoktu. Olmayan şeyin neyi savunulur ki? Diş kaplamasının tarihi bellidir. Diş dolgu ve kaplama tekniği 150 yıl önce başlamıştır sanki asırlar önce diş kaplatılıyormuş gibi A. Nokta Fikri Yavuz, 900 yıl önce diş kaplatmasına fetva verilmiştir diyordu. Allah'tan korkmak lazım. 9 veya 12 asır önce diş kaplatma tekniği mi vardı? Denize düşen yılana sarılırsa da, fetvaya bunalan da ittihatçıların adamlarına Mason Musa Kazım ve Üryanizade ve benzerlerine sarılmamalı, kuru bir inadı bırakmalıdır. Müslümanların yanlış ibadet etmelerine sebep olmamalıdır. Fetva olsa kim itiraz eder ki? Sual, diş dolgusu ve diş kaplatmasının caiz olduğuna dair İmam-ı Azam ve İmameynin, İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed'in fetvaları var deniyor. Böyle bir fetva var mı? Cevap, asla yoktur. İmam-ı Azam Hazretleri zamanında dolgu ve kaplama yoktu. Birisi kalkıp İmam-ı Azam bilgisayarla yazı yazardı dese buna ne denir? eğer deli değilse yalancı denir. Çünkü İmam-ı Azam Hazretleri miladi 767 yılında vefat etti. Yani vefat edeli 1200 yılı geçmiştir. 1237 yıl olmuştur. O zaman ne kaplama ne de dolgu ne de bilgisayar vardı. Dolgu ve kaplama 1850 yılında meydana çıkmıştır. Şimdi İmam-ı Azam dolgu ve kaplamaya fetva verdi demek cehaletten başka şey değildir. En altın telle İmam-ı Azam da gümüş telle bağlamaya izin veriyor. Bu konu gusül bahsinde değil, altın gümüş kullanma bahsindedir. Bu imamların altın veya gümüşe izin vermesi, madenlerin kullanılması için fetvadır. Gusülle hiçbir ilgisi yoktur. Gümüş yüzük içinde imamların fetvası vardır. Gümüş yüzük takmak erkeklere caiz buyuruluyor. Ama gümüş yüzük sıkıysa, altına su geçmiyorsa gusül sahih olmaz.'' gümüş yüzüğe caiz dendi diye, dar olan gümüş yüzüğün altını yıkamamak mı gerekir? İlim ahlakına uymalı. Sual, hindiyedeki dişinde kovuk bulunup içerisinde ya da dişlerinin arasında yemek kalırsa veya burnunda ıslak kir bulunursa, esah görüşe göre guslü olur. İhtiyatlı olan kovuktaki yemeği çıkarıp suyu oraya ulaştırmasıdır ifadesine dayanarak, diş kaplatmanın gusle mani olmadığını söylüyorlar, doğru mudur? Cevap, yanlıştır. İfadeyi kasten eksik almışlar. Hindinye'deki, burnundaki kuru kir, gusle manidir ifadesini almamışlar. Kovuktaki yemeğin altına su sızacağı için gusle mani değildir. Fakat hamurlaşmış yemek parçasının altına su geçmezse gusül sahih olmaz.'' Mülteka tercümesine de diş dolgusu gusle mani değil diye uydurma bir ilave yapılmış. Bunların maksatları nedir ki? Vücudun içi yıkanmaz. Sual: Diş dolgusu gusle mani değildir. Çünkü vücudun içini değil, dışını yıkamak gerektiği gibi dişin de içini değil, dış yüzünü yıkamak gerekir. Diş dolgusunun altını yıkamak gerekmez diyorlar. Buna ne denir? Cevap: Elbette dişin içi yıkanmaz öyle bir şey yapan da yok. İnsanın bir parmağı kökten kesilse, kesilen yer artık vücudun dışı olur. Kesik yer yıkanmazsa abdest de gusül de olmaz. İnsanın kolu bilekten kesilse, kesilen yer artık vücudun dışı olmuş olur. Kesik yer yıkanmazsa abdest de gusül de olmaz. Diş de böyledir. Dişin yarısı kırılsa, kırılan yer vücudun dışı sayılır. Dış kısmını da gusülde yıkamak farzdır fıkıh kitapları ağzın içinde, dişlerin arasında ve dişlerin üstünde iğne ucu kadar kuru yer kalırsa husül sahih olmaz diyor. Sözde mi hak? Sual. Bazıları mezhep taklidine akıl erdiremiyor. Bir gün bunlardan birisine dedim ki, dört mezhep hak mı? Elbette hak dedi. Peki sözde mi hak dedim. Hayır gerçekte hak dedi. Peki dedim, madem gerçekte hak, o zaman Hanefi'deki bir sıkıntı için hak olan Maliki veya Şafii mezhebini taklit etmekten niye çekiniyorsun? Bir hoca lüzum yok demişti de ben de ona inandım dedi. Ben de öyle hocaya değil kitaplara inanmak lazım. Bir mezhepte bir çıkış yolu yoksa veya sıkıntılıysa başka bir mezhep taklit edilir dedim. Doğru demiş miyim? Cevap, evet doğru. İlmi ve irfanı olanlar için sözleriniz yeter. Her hocanın sözüne bakılmaz. Bazıları tesettürü inkar ediyor, bazıları müziğe helal diyor, horozdan kurban edilir diyor, bazıları namaz üç vakit diyor, bazıları dinin sahibini yani alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed aleyhisselam efendimize haşa postacıydı, vazifesi bitti, yalnız Kur'an diyor. Bunları çoğaltmak mümkün. Din yeni gelmedi, eksik de gelmedi. Onun bunun sözüne değil dindeki dört delile yani edilleyi şeriyeye bakmak lazım. Hiç zararı olmaz. Sual, günümüzdeki Müslümanlar olarak fıkıh bilgimiz yok gibi yani çok az. Diş dolgusu veya kaplaması olanların maliki veya şafi mezhebini taklit etmeleri gerektiğini delilleriyle yazıyorsunuz. Başkaları da kendilerine göre delil gösteriyorlar. Siz bunların da yanlış olduğunu ispat ediyorsunuz. Ancak bizim gibi fıkıh bilgisi olmayanlar, bu delillerden fazla bir şey anlamıyoruz. Bizim için mantıki bir izah yapar mısınız? Cevap Dini hükümlerde dindeki dört delile bakılır. Sizin için şu kadarını söyleyelim. Dört mezhebimiz haktır. Kendi mezhebimizde yapmamızda sıkıntı olan bir işi, bunlardan birisine uyarak yapabiliriz. Dünyalık işlerimizde ihtiyata riayet etmemek ahmaklık olduğu gibi, İbadetlerde de ihtiyata riayet etmemek ahmaklık olur. Hanefi mezhebinde ağzın içini gusülde yıkamak farzdır. İğne ucu kadar kuru yer kalsa gusül sahih olmaz. Bunun için diş dolgusu olanların gusülde ağzın içini yıkamak farz değil diyen Maliki veya Şafii mezhebine uymaları gerekir. Bizim naklettiğimiz yanlış bile olsa bunun hiçbir zararı olmaz. Üstelik hak olan başka bir mezhebin şartlarına da uyduğumuz için sevap kazanırız. Zaten her Müslüman kendi mezhebinin şartlarına uyar, diğer mezhebin şartlarını da gözetmeye çalışırsa müstehap olur. Eğer Hanefi mezhebinden naklettiğimiz husus doğruysa, inanmayanlar bir ömür boyu cünüp gezer, namazı da sahih olmaz.